Merhaba, ben InvestAZ Yatırım Menkul Değerler'den Barış Güvenç. Piyasalar dün de karmaşık bir gün geçirdi. İngiltere'den gelen anketler piyasadaki volatiliteyi arttırmaya devam ediyor. Son gelen ankete göre ise çıkalım diyenler %2'lik dilimde öne geçtiğinin belirtilmesi piyasalardaki karmaşıklığı arttırdı. Dün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz koridorunun üst bandını piyasaların beklenildiği gibi 50 baz puan indirdi. Dış ticaret hadlerindeki olumlu gelişmelerin ve tüketici kredilerinin ılımlı seyrinin cari dengeyi desteklediğini belirttiler. Ayrıca iç talebin büyümeye pozitif katkı verdiğini belirten Merkez Bankası yakın dönemde küresel oynaklıkların arttığına da dikkat çekti. Bununla birlikte üstü kapalı da olsa Brexit'e değinmiş oldular. Ayrıca sadeleşme yönünde de ölçülü bir adım atılmasına karar verdiklerini belirttiler. Draghi gün içerisinde yaptığı açıklamada teşviklerin büyüme ve enflasyonda ciddi olumlu etkiler yaptığını, düşük petrol fiyatlarının enflasyonu frenlediğini belirtti. Başlattıkları teşviklerin bu zamana kadar banka kredilerinde 90 baz puana kadar düşüşler dile getirdiğini belirten Draghi, aşağı yönlü risklerin hala yüksek olduğunu belirtti ve yılbaşından bu zamana kadar toparlanmanın belirli bir ivme kazandığını dile getirdi. ABD Senatosu'nda Bankacılık Komitesi'ne sunum yapan Yellen ise Fed'in olası faiz artışlarında artık daha dikkatli olacağını dile getirdi. ABD'deki ücretlerin yükseldiğine dair işaretlere dikkat çeken Yellen, orta vadeli hedeflerinin %2'lik enflasyonuna doğru bir yükseliş potansiyeli olduğunu dile getirdi. Ekonomik görünümün belirsizliğini ve izlenen para politikalarının kesin yolları olmadığını ve piyasalardan gelebilecek sürprizlere açık olduğunu belirtti. Fakat bu açıklamada ileriye dönük bilançosunu daraltmak konusunda herhangi bir zaman hedeflerinin olmadığını, ancak olumsuz şoklarla karşılaştıklarında Fed'in faiz indirimi alanının çok dar olduğunu belirtti. Bu gelen veriler ışığında Euro dolar paritesine bakacak olursak hafta başında oluşan gapli açılışın kapandığını görüyoruz. Daha önceki analizimizde de belirttiğimiz gibi haftalık bazda 1.12.35 seviyesine kadar geri çekilmeler makul bir seviye olarak görünmekte. Ancak bu seviyenin altında yapılacak 4 saatlik kapanışlarda 1.12, 1.11.65, 1.11.15 seviyelerine kadar satışların hızlanması beklenebilir. Ancak 1.12.35 üzerinde pozitif seyir sürecekse olası alımlarda 1.12.80, 1.13.30, 1.13.60 seviyelerine kadar alımları görebiliriz.
Dolar TL paritesine baktığımızda ise inen faiz bandının ardından alımların geldiğini gördük. 2.92.10 üzerinde yapılacak kapanışlar alım yönünü teyit edecek olup 2.92.95, 2.93.80, 2.94.40 seviyelerine kadar yükselişleri hedefleyebiliriz. Ancak 2.92.10 seviyesi geçilemediği sürece de 2.90.30, 2.89.30, 2.88.30 seviyelerine kadar geri çekilmeler makul görünüyor. Altında ise sabah saatlerinde gelen Brexit olmayacağı yönünde anketler piyasalara güven verdi diyebiliriz. Teknik olarak 1280 üzerinde kalıcılık sağlayamayınca geri çekilmeler belirttiğimiz gibi 1265 seviyelerine kadar devam etti. 1259 seviyelerine kadar olabilecek geri çekilmeler tekniği bozmayacak olup olası dönüş sinyali için 1280 seviyesi tekrardan takip edilmelidir. 4 saatlik bazda da 1295 üzerinde oluşacak kapanışlar alımı tekrardan bize teyit edecektir. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler, iyi yatırımlar diler.